yüz elli yıldan bu yana sözde bilimsel olarak ortaya atılan bir teori yaygın bir kitleyi etkisi altına almıştır. Canlıların doğada kendiliğinden oluştuğu inancına dayanan bu sözde teorinin en temel iddiası, tek hücrelilerden en büyük canlıya kadar doğadaki tüm muhteşem varlıkların kör tesadüfler sonucunda amaçsız doğa yasaları yardımıyla oluştuğudur. Evrim teorisi veya Darwinizm bilim adına ortaya çıkmakla birlikte siyasi amaçlar uğruna da kullanılmıştır. Marx'tan Hitler'e, Stalin'den günümüzün Kuzey Kore'sine kadar tüm dünya siyasetini etkilemiştir. Ve bununla birlikte sosyal Darwinizm ortaya çıkmış ve savaşlara, ırkçılığa, soykırımlara, vahşi kapitalizme yani güçlü olanın zayıf olanı ezmesine temel oluşturmuştur. Bu filmde sözde bilimsel bir teori olarak ortaya atılan evrim teorisinin geçersizliğini ve dünya çapında bir aldatmaca olduğunu izleyeceğiz. Darwin'in hayal dünyasına hoş geldiniz. Yeryüzünde yaşayan milyonlarca canlı türünün her birinin birbirinden mucizevi özellikleri, birbirine hiç benzemeyen davranış şekilleri, kusursuz fiziksel yapıları var. Bu canlıların her biri benzersiz incelikler ve güzelliklerle yaratılmıştır. Bitkiler, hayvanlar ve en başta da insan, dış görünümlerinden gözle görülmeyen hücrelerine kadar büyük bir bilgi ve sanatla var edilmiştir. Bugün canlıların her detayını araştıran, bu detaylardaki mucizevi yönleri keşfeden, tüm bunların nasıl meydana geldiği sorusuna cevap arayan çok sayıda bilim dalı ve bu bilim dallarında görev yapan on binlerce bilim adamı vardır. Descent from Darwin nokta org sitesinin sunduğu evrim teorisini bilimsel olarak reddeden bilim adamlarının listesi, evrimcilerin sizde oluşturduğu ön yargıyı kesinlikle kafanızdan silecektir. Bu listede dünyanın en önde gelen üniversitelerinden P H D'ler, profesörler, doktorlar, biyologlar ve diğer bilim dalları ile ilgili bilim adamları var. Bu bilim adamları evrim teorisinin bilimsel olmadığını, sadece bir aldatma olduğunu savunuyorlar. İnceledikleri yapılardaki mucizevi yönleri ve bunların meydana getirilmesindeki aklı keşfettikçe hayranlık duyuyor ve tüm bunların sonsuz bir akıl ve bilgiyle yaratıldığına tanık oluyorlar. Ancak bir kısım bilim adamları da şaşırtıcı bir şekilde tüm bu mucizevi özellikleri var edenin şuursuz tesadüfler olduğunu iddia ediyorlar. Bu evrimci bilim adamları Darwin'den daha çok Darwinci olmuş, evrim teorisinin bilimsel bir dayanağı olmadığı halde bir inanç olarak kabul etmişlerdir.
Protein ve tesadüf. Proteinler, amino asit adı verilen daha küçük moleküllerin belli sayılarda ve çeşitlerde özel bir sırayla dizilmelerinden oluşan dev moleküllerdir. Bu moleküller canlı hücrelerinin yapı taşlarını oluştururlar. En basitleri yaklaşık elli amino asitten oluşan proteinlerin binlerce amino asitten oluşan çeşitleri de vardır. Önemli olan nokta şudur: proteinlerin yapılarındaki tek bir amino asitin bile eksilmesi veya yerinin değişmesi ya da zincire fazladan bir amino asit eklenmesi o proteini işe yaramaz bir molekül yığını haline getirir. Bu nedenle her amino asit tam gereken yerde, tam gereken sırada yer almalıdır. Tek bir proteinin oluşması için yaklaşık altmış özel proteine ihtiyaç vardır. Protein sentezi için gerekli olan bu enzimlerin tek bir tanesinin bile eksik olması durumunda protein oluşmayabilir. Bu altmış enzimin aynı anda bulunması yeterli değildir. Aynı zamanda enzimlerin hepsinin hücre içerisinde, çekirdek içerisinde belli bir bölgede bulunması gerekir. Proteinin oluşması için gereken enzimleri D N A üretir. D N A kopyalanması için de proteinler gerekir. Bir tanesinin diğerinden önce oluşma olasılığı yoktur. Her ikisinin de aynı anda var olması gerekir. Proteinin oluşumunu gerçekleştirmek üzere bir fabrika görevi görecek bir ribozomun da var olması gereklidir. Ribozomlarsa yine proteinlerden oluşur. Dolayısıyla ribozomların var olması için proteinlere, proteinlerin var olması için de ribozomlara gereksinim vardır. Bu parçalardan birinin diğerinden önce oluşması mümkün değildir. Proteinler, D N A, ribozom, hücre çekirdeği, enerji üreten mitokondri ve hücredeki tüm diğer organellerin aynı anda var olması gerekir. Enzimler mevcut olsa bile hücre tarafından kendilerine belli görevler verilmedikçe protein için hiçbir şey yapmazlar. Enzimlerin reaksiyonları gerçekleştirebilmeleri için belirli ısı ve pH değerlerine sahip olmaları gerekir. Enzimler doğru ısı ve pH seviyelerinde olmadıkları sürece reaksiyonlara başlamazlar. Bu nedenle hücrenin tüm organelleri bir arada var olmadığı sürece proteinin ortaya çıkması imkansızdır. Protein için gereken tüm bileşenleri çamurlu bir suya koysak bile bu bileşenler hiçbir şekilde bir araya gelerek proteini oluşturamazlar. Bunun oluşması için hücrenin var olması ön koşuldur.
Amino asitler normalde birbirleriyle reaksiyona girmezler. Bir reaksiyonun gerçekleşmesi için hücre içerisinde yardımcı enzimlerin hazır durumda ve mevcut olmaları gerekir. Fakat amino asitler şeker gibi çeşitli maddelerle doğal olarak reaksiyona girerler. Bu nedenle bir proteinin oluşması için gerekli tüm amino asitler bilinçli olarak bir suya konsa bile hiçbir şekilde diğer amino asitlerle kendiliğinden birleşemezler. Bunun oluşması için yine gerekli reaksiyonların oluşmasını sağlayacak olan hücrenin varlığı esastır. Tüm bunlara ek olarak amino asitleri bir proteini oluşturacak şekilde bir araya getirecek koşullar da evrimciler açısından büyük zorluklar içerir. bir. Amino asitler arasında peptit bağlar olmalıdır. iki. Tüm amino asitler sol elli olmalıdır. üç. Sadece yirmi amino asit kullanılmalıdır. dört. Amino asitlerin belli bir dizilimde olması gerekir. beş. Oluşan proteinin belli bir üç boyutlu şekle sahip olması gerekir. Bir proteinin tesadüfen ortaya çıkması, gözü kapalı bir insanın Sahra çölünde işaretlenmiş bir kum tanesini ilk denemede bulmasına benzer. Akıl ve vicdanla değerlendirdiğimizde proteinin kesinlikle tesadüfen ortaya çıkmayacağı, kompleks bir şekilde yaratıldığını görebiliriz. Fosiller ve evrim. En genel anlamıyla fosil, uzun zaman önce yaşamış canlıların yapılarının doğal koşullar altında korunarak günümüze kadar ulaşan izidir. Fosiller, canlılık tarihinin en önemli delilleridir. Dünyanın çeşitli bölgelerinde elde edilmiş yüz milyonlarca fosil var. Fosillerin sağladığı temel bilgi, canlılığın tarihi ve yapısı hakkındadır. Milyonlarca fosil, canlılığın aniden, kompleks yapısıyla eksiksiz olarak ortaya çıktığını ve milyonlarca yıl boyunca hiçbir değişikliğe uğramadığını göstermektedir. Bu da canlılığın yoktan var edildiğinin, yani yaratıldığının önemli bir delilidir. Canlıların aşama aşama oluştuğunu, yani evrim geçirdiğini gösterense tek bir fosil dahi yoktur.
Darwinistlerin ara fosil olarak dünyaya tanıttıkları bazı örneklerin sahte çıkması da bu konuda sahtekarlık yapacak kadar çaresiz olduklarını gözler önüne seriyor. Eğer Darwin'in de ifade ettiği gibi kendisinden sonra evrimi destekleyen milyonlarca fosil ortaya çıksaydı neden Piltdown adamı sahtekarlığına gerek duyuldu? Piltdown bunlardan sadece biri. Evrimi destekleyen fosil bulamadıkları için fosillerde değişiklik yapıp evrimin kanıtı olarak insanlara sunuyorlar. Tabii ki bu da araştırmayan insanlar için bir aldatmacadır. yüz elli yılı aşkın süredir dünyanın dört bir yanında yapılan kazılarda elde edilen fosil kayıtları balıkların balık, böceklerin böcek, sürüngenlerin de hep sürüngen olduğunu ispatlamıştır. Canlı türleri arasında bir geçiş olduğunu, yani balıkların sürüngenlere, sürüngenlerin kuşlara dönüştüğü gibi gösteren tek bir tane bile fosil görülmemiştir. Kısaca fosil kayıtları evrim teorisinin temel iddiası olan türlerin uzun süreçler içinde değişimlere uğrayarak birbirinden türediği iddiasını kesin olarak çürütmüştür. En başta dediğimiz gibi evrim bilimsel değil bir aldatmacadır. Ve bu sözde teori evrimciler için kutsal bir inanç olmuştu. Sosyal Darwinizm. Pek çok insan evrim teorisini ilk olarak Charles Darwin'in ortaya attığı, bilimsel delillere, gözlemlere ve deneylere dayalı bir teori zanneder. Oysa evrimin ilk fikir babası Darwin olmadığı gibi, teorinin kaynağı da bilimsel deliller değildir. Evrim, antik bir dogma olan materyalist felsefenin doğaya uyarlanmasından ibarettir. Bugün de bu teori kendisini destekleyen bilimsel bulgular olmamasına rağmen sırf materyalist felsefe uğruna körü körüne savunulmaktadır. Bu bağnazlık dünyaya çok büyük belalar getirdi. Çünkü Darwinizmin ve ondan dayanak bulan materyalist felsefenin yaygınlaşmasıyla birlikte insan nedir sorusuna verilen cevap değişmiştir. Daha önceden bu soruya insan Allah'ın yarattığı ve onun öğrettiği güzel ahlaka göre yaşaması gereken bir varlıktır cevabını veren insanlar, insan rastlantılarla var olmuş, yaşam mücadelesiyle gelişmiş bir hayvandır diye düşünmeye başladılar. Ve bu yeni sözde bilimsel açıklamanın adıysa sosyal Darwinizm olarak belirlendi. Doğadaki çatışmanın insanın da doğasında olduğunun kabul edilmesiyle ırkçılık, faşizm, komünizm, emperyalizm adına yapılan çalışmalar, güçlü milletlerin zayıf gördükleri milletleri ezerek yok etmeye çalışmaları artık bilimsellik kisvesine bürünmüş oluyordu.
Barbarca katliamlar yapanlar, insanlara hayvan gibi davrananlar, milletleri birbirine düşürenler, ırklarından dolayı insanları hakir görenler, haksız rekabetle küçük işletmeleri kapatanlar, fakirlere yardım elini uzatmayanlar artık kınanmayacak veya engellenemeyecekti. Çünkü onlar bunu sözde bilimsel bir doğa kanununa uyarak yapıyorlardı. Nazi ideologlarında da yoğun bir Darwinizm etkisi görülmektedir. Adolf Hitler ve Alfred Rosenberg tarafından şekillendirilen bu teori incelendiğinde doğal seleksiyon, seçici eşleşme, ırklar arası yaşam mücadelesi gibi Darwin'in Türlerin Kökeni kitabında onlarca kez tekrarlanan kavramlara rastlanır. Hitler, kitabı Kavgam, Mein Kampf'ın ismini de Darwinizmin yaşamın bir mücadele arenası olduğu ve bu mücadelede üstün gelenlerin hayatta kaldıkları yanılgısından esinlenerek koymuştur. Kitabında özellikle ırklar arasındaki mücadeleden söz etmiş ve şöyle demişti: Tarih, doğanın kendi kendini oluşturacağı yeni bir ırksal hiyerarşi sonucunda eşi benzeri olmayan bir imparatorluk meydana getirecektir. Hitler, Darwin'e hayran bir evrimciydi. Geliştirdiği faşist ideoloji, Darwin'in sözde kayırılmış ırklar olduğuna dair iddiasıyla altyapı bulmuştu. Bu sapkın zihniyet milyonlarca insanın ölümüne sebep oldu. Darwinizmin sağ kanadında faşistler yer alırken, sol kanadında da komünistler yer aldı. Darwin'in teorisinin en ateşli savunucuları arasında komünistler her zaman için önemli bir yer tuttu. Komünizmin kurucuları Marx ve Engels, Darwin'in Türlerin Kökeni adlı kitabını yayınlanır yayınlanmaz kitaptaki diyalektik materyalist yaklaşımına hayran oldular. Marx ve Engels'in yolunu izleyen Plekhanov, Lenin, Trotsky ve Stalin gibi Rus komünistlerinin hepsi Darwin'in evrim teorisini benimsediler. Sonuç olarak faşizm ve komünizm tarafından uygulanan sosyal Darwinizm, İkinci Dünya Savaşı'nda elli milyon insanın ölmesine, milyonlarca insanın sakat kalmasına sebep oldu. Yaratılış gerçeği. Modern bilimin paleontoloji, biyokimya, anatomi gibi bilim dalları sayesinde evrim teorisinin bir aldatmaca olduğunu ve çok kesin bir gerçeği ortaya çıkardığını görüyoruz. Bu, tüm canlıları Allah'ın yarattığı gerçeğidir. Aslında bu gerçeği görebilmek için mutlaka biyokimya laboratuvarının ya da jeolojik kazıların karmaşık sonuçlarına ihtiyaç yoktur. İnsan etrafındaki herhangi canlıyı bile incelese, bu canlıda olağanüstü bir aklın delillerini görür. Bir böceğin ya da denizin karanlıklarındaki küçük bir balığın vücudunda insanoğlunun asla ulaşamayacağı kadar büyük bir teknoloji ve düzen vardır.
Doğanın her yanına hakim olan bu büyük akıl ve düzen, elbette ki tüm doğaya hakim olan üstün yaratıcının yani Allah'ın varlığının ispatıdır. Allah tüm canlıları muhteşem özelliklerle yaratmış ve böylelikle insanoğluna kendi varlığının ve gücünün apaçık delillerini göstermiştir. Bizse biricik Rabbimize hamd ediyor ve bu güzellikleri yarattığı için O'na teşekkür ediyoruz.